Bu ikinci fuarımız bizim. Bildiğiniz gibi seçimlerden kısa bir süre önce açmıştık Fuar Aydın'ı. Bundan sonra önümüzdeki süreçte sık sık burada fuar düzenleyeceğiz. Yıllardır Aydın'ın özlemi olan bir fuar alanına ihtiyacı vardı. Onu gerçekleştirdik, söz vermiştik. Bugün de doksana yakın yayın evi burada. Yüzden fazla çok değerli, çok kıymetli yazarlarımız burada. Tüm kitap severleri Fuar Aydın'a bekliyoruz. Nasılsınız? Gel başkanım, gel. Evet. Aydın'daki ve çevre illerdeki tüm kitap severleri Aydın'a bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Evet. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Sağ olun. Merhabalar. Merhabalar. Evet. Bilemiyorum ama. Merhabalar. Nasılsınız? İyiyim, siz sağ olun. Çok mersi. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Hı hı, evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Kedi.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Başkanım.
Her rejimde olduğu gibi. Ee, ve de insan gitme zamanı bilmelidir. Başka bir şey bu konuda söylemeyeceğim. Onların tabii çocukları var. Çocuklarının karıları, kocaları, torunları var. on beş kişilik yani çekirdek aile vardı. Dayımın sesi çok güzeldi. Böyle İstanbul şarkıları söylerlerdi. Sonra anneannem
Çok güzel sürpriz oldu. Ben burada olacağımı düşünmüyorum.